Ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya işte. Öyle uzanmıştım, içim geçmiş. Sen daha uyumadın mı?
Kitaplarımdan biri burada kalmış da onu alacaktım. Yarınki sınav için lazım. Sen burada yatmayacaksın değil mi? Yani anne ve babalar birlikte uyur. Ben öyle biliyorum.
Evet tabii doğru biliyorsun. Niye burada yatayım? İyi oldu uyandırdın. Gideyim yerime. Ama sen de uyu artık oğlum, geç oldu. Hadi bakalım. İyi geceler.
Sana da.
Allah rahatlık versin.
Sana da.
Renkli rüyalar.
Sana da.
Bağırma. Sakin ol benim. Bağırma. Bir şey yok.
Baba iyi misiniz?
İyiyim.
İyiyim, iyiyiz. Tamam, tamam Allah rahatlık versin.
Sana da.
Ay ne yapıyorsun? Ödüm koptu.
Yavaş duyacağım.
Ay nasıl duysun? Odasına girdi, kapısını da kapatmış.
O duyar, o duyar. Kim gelebilir buraya? Tamam ya da Allah aşkına.
Baba ne yapıyorsun?
Yastığı almaya geldim.
Sanki uyuyacak gibiydin.
Yok ya ne uyuması? Sen ne yapıyorsun burada?
Aklıma bir kelime takıldı da anlamını düşünmekten gözüme uyku girmedi. Ona bakıp yazacağım.
Sen bunu yanına al. Başka merak ettiğin kelime olursa odanda bakarsın. Hadi bakalım.
Baba bana doğru söyle. Kavga mı ediyorsunuz? Bir sorun mu var?
Yok be oğlum, ne kavgası ne sorunu. Hadi bakalım gel. Yat uyu artık sen de.
Bağırma, bağırma. Sakin ol, sakin ol. Bir şey yok, açıklayabilirim. Ee, ben de bunu...
Bunu açıklayacağım.
Ne oluyor oğlum?
Bence siz kavga ediyorsunuz ve beni de kandırıyorsunuz.
Biz.
Aslında birbirinizi sevmiyorsunuz. Sırf ben üzülmeyeyim diye evlendiniz biliyorum. Siz benim iyiliğim için uğraşırken ben size kötülük yapıyorum. Siz bu kadar mutsuzken ben nasıl mutlu olabilirim ki?
İskender'cim biz kavga etmiyoruz. Sadece bir şey konuşuyorduk. Hem bak. Birbirimizi sevmesek evlenir miydik hiç, değil mi Salih?
Evet, tabii.
Gerçekten.
Hı hı.
Tamam o zaman iyi geceler. Özür dilerim rahatsızlık verdiğim için.
İyi geceler.
İyi geceler. Yandık. Herhalde, herhalde orada yatacağım, orada mı yatacağım?